Eskişehir Sabiha Gökçen Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi proje okulu olduğu için çok değişik projeler alanında faaliyet gösteriyoruz. Özellikle uçak bakım alanında kendi uçağımızı tasarlayıp, kendi yapıp ve bunu uçurabiliyor uçak bakım alanı öğrencisi. Bunun yanında TEKNOFEST, TÜBİTAK değişik projelerin içinde her zaman okul olarak var ve dereceler almış bulunuyoruz. Örneğin birkaç sene önce bölge birinciliğimiz gibi çok çalışmalarımız ve projelerimiz var. Bunun yanında şu anda fuarda değişik amaçlarla uçak bakım alanını tanıtmak ve halkımızı, ilgili insanları bilgilendirmek için buradayız. Bunu yaparken de şu anda bulunduğumuz örneğin uçak bakım alanında kullandığımız simülasyon uçuşlarında öğrencilerimizin uçuş kumanda yüzeylerini bakım ve onarımı için gerekli olan simülasyonla şu anda da buradayız. Simülasyonda bu çalışmaları yapıyoruz. Bunun yanında örneğin fuar merkezine getirdiğimiz bazı setler var. Bu setler işte iniş takımları, uçak motoru kesiti, bilişim alanında da robotik çalışmalar, yapay zeka çalışmaları ve laboratuvar ve atölyelerimizde de bilgisayar bölümü arkadaşlarımız çok güzel çalışmalar yapıyorlar. Bunun da göstermesini ve örnek uygulamalarını burada gelen misafirlerimize anlatıyoruz. Okulumuzun uçak bakım alanı özellikle ülkemizde ilk kurulan uçak bakım alanı ve mesleki ve teknik Anadolu liseleri içinde en yüksek puanla girilen okulumuz proje okuludur.